Arkadaşlar Via'ya geldim.
Nana bana nana bara mana nana yukarı bekliyorum.
Evet, yukarı yukarı hadi.
Let's go. Koş koş koş. Var. Allah seni. <laughs> Düşme.
Banana.
Banana.
Nabara.
Nabara.
Mana.
Mana.
Nama.
Nama.
Nana banana bara mana nama.
Nana.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Mahkemeye gelemiyormuş şu an.
Sen çık git buradan nana banana.
Benim nanam gelmiş. Ben çok mutluyum.
Birileriyle de böyle video çekmek ne kadar güzelmiş. Ben kırk yıldır yalnız vlog çekiyorum.
Bir dakika, ben benim çalmam
Ne? Melek az önce yanımdaydı.
Ya beni çekme. Beni çekme. O kadar. Hayır, video çek.
Video zaten.
Nana bana nana bara mana nama.
Nana bara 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 bara.
Sen Erika'yı beğenmedin.
Ne?
Erika'yı beğenmedin.
Erika. Ha.
En son hangi kitabı okudun?
Ben Ben şey, bir tane Alman doktorun e, Neden Hasta Oluyoruz kitabını.
Şey peki.
Ama şeyi çektim. Ne? Drama çektim. İlk ben on bazlıyım.
Ve o da ben değildim.
Almanya dansı bıraktığım için bana çok şey borçlu.
Almanya'da
Almanya! Al beni.
Al beni beni sar beni beni yar değil misin?
Ben seni alacağım.
Nanamın yanına gideceğim.
Tamam, beni Hyunjin alsın.
Hadi sen de geleceksin.
Beni Hyunjin alsın.
Gideceğiz biz.
Dur bekle.
Aman tanrım, bu arada e, shout out, shout, shout out to Meral.
Ee, buradan herkese duyurulur.
Lan dur bir.
Bekle bir. Buradan herkese duyurulur. Hyunjin benim kocamdır. Evliyizdir. Bu da evlilik yüzüğüm.
Evet.
Allah.
Buradaki herkes K-pop fanı, ben hariç. Ee, ben bir de neden bıraktın?
Ben de artık bilmiyorum.
K-pop'u neden dinlemiyorsun?
Sıkıcı. Çok sıkıcı.
Bence de çok haklısın.
Ne var?
Dostum bebek misiniz?
Çok haklısın.
Erika dinliyor. Her gün Erika dinliyor. Her gün Erika Martin dinliyor.
Hayır. Sen benim story'mi gördün mü? Ceddin deden dinliyor.
<laughs> Gördüm onu. Bu arada buradan buradan shout out to İlmeral gelemedi.
Her gün Ceddin deden. Ay evet.
Buradan.
Söyledi. Ben konuştum onunla da.
Aa, arasak mı? Arasak mı?
Yaşlar.
Deneyelim mi aramayı?
Deneyelim hadi.
Ölüyoruz. Arıyor.
Ceddin deden Neslim baba.
Aç. Açsana oğlum.
Dur bir dakika. Ben olduğumu söylemeyeceğim. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Açmıyor.
Açmıyor. Çok ayıp Meral.
Duydum mu?
Çok ayıp. Çok ayıp.
Evet, ben pazartesi günü ağzına sıçarım senin. Açmıyor, kafayı yiyeceğim. Sonra arayacağız.
Ağzına sıçacağım.
Ağzına
Ağzına sıçacağım.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var, ara sıra da
Az önce bunların videosunu çektim. İzleyin TikTok'tan.
Şuraya şey koyulacak.
Şuraya, e, şuraya e, üçümüzün de Instagram <laughs> Koymazsan, koymazsan bütün videolarını spam atarım. Şuraya.
Benim onaylanmış hesabım var.
Bana ne? Sana baskı yaparım. Şurası benim Instagram hesabım. Burası da benim TikTok hesabım. Takip edin.
Tabii efendim.
Şu an dünyanın en mutlu insanıyım çünkü
Biz bugünlere gelmek için vergi değil, bedel ödedik.
Otistiksin, valla spastiyim. De Kur'an yemin. Kur'an sen valla de yemin. Tamam.
Hemen vlog. Terledim. Hemen vlog. Ada bugün benim kafamı kırdı, ben de onunkini kırdım.
Ee, sen benimkini iki kere kırdın, ben seninkini bir kere kırdım.
Sus konuşma.
Ben benimkini iki kere kırdım, ben seninkini bir
Say hi to my friends on here. Achim. Hi. Achim. Achim. Nice.
Ben sus. Bebek, bebek tenimi çek.
Roman havası sesleri çıkıyor. Yok hocam şey dedi, çekmek istiyorum.
Hocam, hocam, vloguma konuk olmak ister misiniz?
Merhaba. Ee, Türkiye'den selamlar. Ben Beril Soy. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Goodbye. Nasıldı? Şeyde Ne demek?
Mükemmel. Ne? Çiz.
Çiz.
Ben Auf Wiedersehen demek istiyorum.
Auf Wiedersehen. Üç ay boyunca hiç Auf Wiedersehen demedim biliyor musun? Kimse de bana demedi.
A, U, F. Beni de çek, beni de Der Zehen işte.
E, D, Z.
Zehen. Nana bana. Nana bana nana bara bana nana.
Kesinlikle Mina için geldik bu arada yani. Ups nana. Bence şarkıyı bana yazmışlar.
Evet zaten.
Ups nana.
Ben çok mutluyum.
Makyaj malzemelerimi getirmeyi unuttum. <laughs> Bir tane Nivea'm var. Onu da e, yere düşürüp yamulttum.
Nasıl becerdin?
Kanya. Açıklaması zor. Nana.
Kim geliyor? Dur.
Nana. Dur lan merdivenden iniyorum.
Nana bana nana bara bana nana.
Nana bana nana.
Sen, sen Türkçeyi büküyorsun.
Kim? Ben mi?
Aa, dur ben.
Aa, Suat Game oynuyorlar. Merhaba, e, yirmi dört izleyicime oyunu öğretmek ister misin?
Öğretmek isterim.
Ben öğreteceğim. Hadi öğret.
Hayır, ben öğreteceğim. Bana dedi. Bana sormadım. Bana Bırak.
Evet, sana sordum.
Bana dedi. Kanalın sahibi bana. Kanalın sahibi bana dedi oğlum.
Sesini açsana.
Değil, olmadı değil.
Ha. Susun lan.
Ringa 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 ringa. Aşkım üstüne alın mı? Ben e, belli bir gruba be şey yaptım.
Ha tamam, ben çünkü Nana'nın en büyük destekçisiyim.
Yok. Evet.
Keserek koymuyor musun zaten? Editlemiyor musun?
Editliyorum.
He işte.
Ama üşendiğim kısımları edit... Evet bayağı iyi oynuyor bayağı. Ağzıma sokuyordu. Ringa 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 ring. Kaşlarım o kadar sarı çıkıyor ki. Böyle kaşım.
Bir şey yapacaktık.
Çu çu da.